Evet sevgili dostlar, Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzda sizlerin de yakından takip edip heyecanla beklediği KYK yurt başvurularının ne zaman başlayacağına değineceğiz. Öncelikle KYK yurt başvuruları henüz başlamadı arkadaşlar. KYK yurt başvuruları YKS sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte erişime açılacaktır. Başvurular başladığında adım adım hepsine bakacağız. Peki yurt başvurusu nasıl yapılacak? Burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü yurt başvurusu yapabilmeniz için e-devletinizin olması gerekiyor. Eğer e-devletiniz yoksa hemen yarın PTT şubesine giderek bir e-devlet şifresi edinin. En önemli konunuz bu olsun. Çünkü Covid-19 sürecinde ve üniversite hayatında e-devlete çok ihtiyacınız olacak. Ayrıca kredi başvurularında da e-devletten yapılacak dostlarım. Önemli bir husus da Kredi Yurtlar Kurumu'nun alacağı kararlar. Yani HES kodu, PCR testi, odaların seyreltilmesi, odalardaki kişi sayısı, aşı zorunluluğu, giriş saatleri ve tabii ki testi pozitif çıkanlar için yapılacak olan izolasyon odası. Başvurular başladığında alınacak karar ve tedbirler de KYK tarafından paylaşılacak. Siz kanal bildirimlerini açık tutun arkadaşlar. Ben bu konuyla ilgili sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Bugünkü konumuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.